Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Sizlere bugün çok güzel bir squad maçı paylaşacağım. Çok güzel bir maç oldu. İyi de bir kill aldık. Yani rankımız şöyle bir asa doğru gidiyor. Bakalım sıralamaya girebilecek miyiz? Canlı yayınlarda da ekiple birlikte aynı şekilde oyunlarımız devam ediyor. Hepinizi Facebook'taki canlı yayınlarıma bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Discord'da kurduk arkadaşlar. Hepinizi Discord'da da bekliyorum. Yayın yapmadığım günlerde oda kuruyoruz, birlikte oynuyoruz. Çok güzel sohbet muhabbet oluyor. Hepinizi bekliyorum. Şimdi iyi seyirler. Baya kötü atladım ama. Aynen.
Tam tepemizde bir ekip var.
Evet.
Evet.
Bizden inenler var.
Şuradan başlayalım biz de.
C'lere girdiler.
Fabrika yapalım kanka, sıkıntı yok.
Aynen. Fabrikadan başlarız.
İyi yer atladık. Ufak pencere. Gördün mü kanka?
Bize denedi.
Çatı var bir.
Ben şatkanlıyım.
E S'ydi benden çatı.
Kanka ufak yerde de var. Burada da var. Bilgin olsun.
O baygın.
Helal.
Önümdeki küçük ikinci baygın.
Çatı var bir de orada.
Helal.
Çatı duruyor. Soldan koşarken çatı bana sprey atabilir. Sizde çatı şu an.
Bakıyorum, bakıyorum.
Bunu aldım. Binaya oynayacağız çünkü. Çatıda mı hala? Sol çatı var.
Nereden
Sol pencere.
Tepemde ikinci katta.
Düştü.
ben tutuyorum
Birimizi alsana.
Son adamın infosunu söylerseniz oynayacağım.
abi.
Çatı mı bina mı?
İkinci katta.
Görmedim kanka.
C'nin ikinci katındaydı.
Nasıl?
Orta C'nin ikinci katında.
Önümde kanka.
Öldüler.
O baygın mıydı? Ha tamam, helal.
Şu botu alıyorum.
Biri var dışarıda. Apo.
Aynen. Bot geldi. Aldım. Hepsi bitti. Ne mevzu oldu ya?
Aynen ya. Helal.
Yeşil kit attım.
Tamam.
Bandajlıyorum ben. Güzel. Military bizim. Şöyle rahat bir loot yapalım bence. Bakılmayan yerleri gezelim hep beraber.
Önümüze drop atıyor yakın, haberiniz olsun.
Oo, hemen oynarız. Gördüm.
Geliyoruz size.
Süpersiniz. Hadi bakayım. Şöyle olsun ya. Bir drop da çözelim değil mi arkadaşlar yani? Fişek bulamazsak drop var.
Kanka burada çanta üç var. iki tane.
Tamam.
Olmayan alsın.
Hop.
Ses var bak.
Var.
Ne yapıyorsun be ya? Belki mermi getirmişti. Drop'un yerini hatırlayabiliyor musunuz?
Kanka e, iki yüz doksan yönüydü ama bakacağız artık, şu an gözükmüyor.
Ha dumanı çıktı, dumanı çıktı.
Tamam.
Çıktı mı? Ha evet evet çıkmış kanka üç yüz onda.
Oh süper. Bayağı yakın atmış ya. Neredeyse militerin içine atmış.
Baya yakın aynen.
Hadi bir A V M çözersek. Groza var. Aldım ben şöyle. Yere D P bıraktım. Susturucu varsa alırım.
Susturucu var bende kanka, al.
Evet. Şimdi şöyle bir militerden çıkıyoruz arkadaşlar. Önümüzde köprü var. Drop'un buraya düştüğünü gören köprüye pusu atabilir. Bakalım başımıza neler gelecek.
Bir drop daha geliyor.
Evet, muhtemelen ilk drop'u bazen böyle arkaya atıyordu. İkincisini atmaz diye düşünüyorum. Yine gözümüz drop'ta olsun. Köprüyü şöyle bir kesiyoruz. Evet, köprüde bir şey yok gibi.
Uçak bizde paralel uçuyor kanka zaten. Atarsa görürüz.
Normalde biraz şu ileriye doğru atması lazım.
Araba geliyor.
Gördüm. Hazır olun.
Hazırım.
Gidiyor galiba.
Sağa doğru çıkıyor.
Diyor yine. Aynen.
Uzakta o değil mi? Bu kadar yakın değil.
Tepeye çıkıyor şuraya.
Bu
Ha.
Anladım.
şu drop attı abi.
Aynen. Bir, bir e- ekibi de üçleyelim hemen.
Fişek de attılar.
Drop'a gelen olur.
Aynen. Tamam fark etmez. M K var, geçtim.
Ne var? Tamam, süpersin.
M K.
Vallahi oyun dondu. F on bir yapınca geri geldi ya.
Gidiyorduk yoksa.
Aga be. Oo, bu arada alanın tam ortasındayız. Güzel.
İndiler tahtaların oradan.
A kanka ağaçta
Tahta.
Birisi ağaçta.
ağaçta.
Tamam.
İşaretteki ağaçta.
Şurada durursak yakınız o zaman.
Aynen yakın. Aynen aynen. Önümüzde ağaç var bir.
Bir tanesi geliyor. Aldım onu. Bu başka ekip de geliyor. Hızlı bitirmemiz lazım.
<laughs> Aa,
Gel bana, gel bana. İki daha burada.
tamam. Arka geldi.
Bir tane içeride, içeride.
Arka geldi abi.
Bunlar öldü. Başkası mı geldi?
Arkada anıs var.
Tamam.
Evet açıktan.
Dikkat edin, canı toparlayalım. Mehmet'i alabiliyor muyuz?
Yok bizi bitirdiler.
Yok yok kanka biz alamayız biz.
Oo.
Çok açığız.
Bunlar buraya basar mı ya?
Vallahi inşallah öyle bir şey yaparlar. Bekliyorum şu an. Arka dediğimiz, evet gördüm şu an uzaktan.
Kanka bak tepe.
Tamam, şu an gördüm.
Helal.
Neredesin?
Şuradalar.
Ha gördüm.
Buggy geldi.
Buggy geldi.
Araba geldi sağımıza.
Oo, arkada da mevzu var. Jeep durdu. Da bu bizi göndermiyor hiçbir şekilde.
Sisleyeyim mi burayı?
Sislersen de görecek, fark etmiyor.
Doğru.
Yanımıza da drop attı. Bu nasıl bir olay ya?
Aşağı doğru iniyor, deneyelim mi bu?
Bu arada drop da attı yanınıza.
Yok yok.
Of, keskin nişancısı var.
Gel kanka. Gel, A V M'si var.
Of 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 of.
Şu önümüzdekini ölelim ya. Kili bunlara vermeyelim. Öleceksek.
Geldi bile.
Helal. İki baygın.
Önümde.
Tamam. Öldüler mi?
Bunlar bitti gibi.
Tamam. Uaz geliyor.
Aşağıda araç var.
Bu öbürü bize direkt kafa atacak bu arada. Bilgin olsun kardeşim.
Boğaz geliyor. Allah bu, bu mermi.
Alabildiğini al.
Biri var burada arabada.
İki varmış. Bunlar da öldü. Şu öbür ekip bize <laughs> rushlamazsa var ya çok güzel bir şey olacak. Bir saniye. O ayak karıştı.
Sen neredesin ya?
Ben senin yanındayım. Dur dur.
<laughs>
<laughs> Ben senin yanındayım. Aa baksana araba patlattılar bizi ateş edenler. Şu artık Groza oynayacağım. Kar doksan sekize geçeyim. sekiz x vardı loot'ta da almamış. Oo, Red Zone'a inşallah patlamayız. Böyle bitmemeli arkadaşlar.
Bu kadar olaydan sonra. Ayrı ayrı
Aynen.
Tamam sekizi de aldım.
takılalım.
Sen iyi misin bu arada? Burada altı x falan da var. Adam gel. Önümde biri var ha.
Araba bana.
İki var. Baygın var. Bir baygın geri çekildi.
Eyvah eyvah eyvah. Gel gel gel. Tamam. Arkandayım.
Çok az canı. Bir tık daha geri çekildim. Önümdeki tümsekte. Gel oynayalım birlikte.
Evet.
Tamam.
Hadi güle güle oğlum.
Helal be.
Helal, aldın hepsini.
Hadi güle güle. İntikam alırım. Sizi bunlar bitirmişti. Groza varmış burada kardeşim. Oynayacaksa.
Ben ben onu alırım.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyundaki herkes buraya toplandı. Böyle bir action yok. Benim loot'um full artı full oldu. Aha araba. Neyse çok fazla kullanmayacağım şey. Bakayım bizi oynayacaklar mı? Gittiler uzaktan kardeşim. Gel de biz gidelim ya. Burayı şey yapmak istemiyorum. Oynadığım en zor maçlardan bir tanesi ya. Hala çıtırdan render bug'ı da yaşıyorum. Gidelim artık. Burayı bir terk edelim ya. Vallahi bak.
Burası tamam artık. <laughs>
Bundan sonra başımıza da geliyorsa artık.
Bütün bütün harita burada temizlendi ya.
Yemin ediyorum ya. Ben affetsem Groza affetmez ya.
Helal be. Aynen, Groza'nın hakkını verdin. Helal.
Yakışır. Aa burada hangar varmış. İlk defa görüyormuşuz gibi girelim. Aa temiz üç yelek. Vallahi bu kadar şans olur. Bak hafif kırığı da orada sana var.
Olsun, temiz sayılır.
Benim üç yeleğim zaten her zaman çizilir. O bu şeyin kanunu yani. Bu şey için ama şu taraftan gelen olursa, gerçi orayı komple biz bitirdik ama. Bence de hangar iki kişiyiz ya. Burayı tutamayız. Birimiz bayılır direkt bir tarafa bakarken. Araba.
Geldi araba.
Durdular.
Hangara durdu.
Geliyor.
Biri biliyor yerimi. Duvar arkası.
Evet duydum.
Bir bomba deneyeceğim ona. Kaçmazsa. Baygın bir.
O. Soldan açıyor.
Dışarıdan bir geliyor. Adam <laughs> sinirlendi şu an. Bir bomba daha deneyeceğim. Gel bakayım gel. Ona ikimiz birden oynayabiliriz bence.
Tamam.
Evin içinde mi dışında mı bilmiyorum da eve çok geldi.
İçinde içinde.
Onu da baydım.
Nasıl atladı öyle? Gireyim mi eve?
Üçüncü duvarda yok. Bir dakika.
Bayağı vurdum. O can basıyor. Arkadaşını da yeni kaldırmış olabilir. Şu an görüyorum.
Hemen basacağım.
Sen bir canı fulle. Ben tekrar geldiğimiz gibi dışarıdan oynayacağım. Şş, görmezse beni eğer. Canı fulle bana gel kardeşim.
Geldim.
Hangara girmiş de olabilir. Bomban var mı?
Bomba mı? Var iki tane.
Bak biri...
Soldan çıkıyor yine.
Aynen. Sol çıkışta bir. Helal helal.
Hayır hiç değmedi.
Olsun. Bak şimdi ne değdi onlara. Değdiremedim. Atar yaparken ben. Kamyonun orada biri.
Aynen duydum.
Bir daha atacağım bomba.
İkisi de orada.
Oradan iki yana geçti.
Adam ne kadar hareketli oğlum. Bir sağa bir sola. Molotof var mı kardeşim?
Biri soldan açıyor. I ı, kalmadı. Hangara girdi bir tanesi. Diğeri ne yaptı?
Fark etti.
Hı.
Diğer varillerin arkasında biri var. Ne yaptı bilmiyorum.
Varillerin oradaki çok hareketli. Hangar sol köşe. Hangar iki bu arada.
Sağda hangar.
Helal be.
Yok öyle bir şey.
Hadi bakayım. <laughs> Doldu. Kaldı beş. Yeter de yeter yani. Abi açık alan safe çok heyecanlı. Gidelim mi gel. Tepeye bence arabayla çıkalım. Yolda sprey yiyebiliriz. Yani şansımızı deneyeceğiz.
Tamam.
Bu taraf çok sakin gibi geldi bana. Şu taşlık alan safe'te mi acaba? Burası safe'se iyi yerdeyiz.
Safe.
Sağımız solumuz dolu olabilir ama. Bundan sonra artık ne çıkarsa bahtımıza.
Sen şöyle istiyorsan kardeşim solumuza doğru gözün orada olsun senin.
Tamam. Taşlı durayım mı? Çok mu gidiyorum?
Önümde biri var galiba. Dur bakayım. Aynen. Baygın. Aldım bir. Şu önümdeki taş. Bomba atacağım şu an oraya.
Hmm, gördüm.
O oraya doğru bakıyorsa arkadaş da orada bir yerde.
Of.
Gitti o. Baygın aldım yalnız.
Evet.
Kaldı dört. Hacı Bekir. Sırtımız sağlam olursa güzel olacak. Abi hadi bize ver alanı. Uf, çok güzel ya. Bomba var mı sende?
Bomba mı? Üç tane var.
Müsaadenizle Hacı Bekirleri alayım.
<laughs>
Süpersin. Solda bir hareket yok değil mi senin solundan?
Şurada bir taş var. Onun orada olabilirler gibi. Sanki orası biraz çukur ha.
Evet evet, daha demin birini oradan aldım. Biraz sessiz dinleyelim. Çok heyecanlı bir oyun oluyor ya arkadaşlar şu an. Adam arkadaşına ne dediyse ondan sonra hiç buraya oynamadılar. Ne bomba attılar ne başka bir şey. Şimdi herkes de rank kasıyor arkadaşlar. Son aldığım kill.
Bir tanesi ayakta gördüm.
Nerede? Helal. Lan kör oldum. Mermi gitmiyor. <laughs> Bir dakika.
Şurada ya.
Gördüm gördüm. Ona A V M alacağım.
Orada bir te-
Yani arkadaşlar A V M'yi kullanmak için e, şey oldu. Evet.
Bir baygın.
Ona bomba atacağım şimdi. Alana bir düştü.
biri oyun alanına gitti aynen.
Arkadaşı koşmadı ona galiba.
Yok, koşmadı. O da aynı ağacın orada. Yanıyor sanırım.
Helal. Kill geldi.
Kaldı iki.
ikiye iki kaldık. Uf, alan hafif solumuzda, bence kesinlikle solda yatıyorlar ha. Bunlar direkt bitti değil mi sen son vurduğunda?
Evet.
Vallahi ikiye iki kaldık. Senin bence senin önünde şu taşın orada bir yerde yatıyorlar.
Benim önümde mi yatıyorlar?
Bu molotof benim attığım molotof değil bu arada.
Evet evet.
Evet, senin uzaktaydı.
Şu taşta olabilir mi ya adamı vurduğum yerde? otuz saniyemiz var. Boost'u bir daha fullüyorum. iki ikiyiz.
Gördüm.
Nerede? Helal sen.
Baygın.
Tamam. Bomba atacağım oraya.
Senin dediğin taraftaymış.
Gördüm önümde.
Tam burada.
Önümdeki ağaç şu an. Oynayacağım bir ona.
O bay
Bayağı yerdekini aldım. Taşta bir yerde olabilir ha. Görmüyorum şu an. Gördüm taşın oradan.
yerde yatmıyordu.
Taşın oradan. Hacı Bekir attım bir. Adolu.
Evet.
Arkandayım.
Taşta. Hadi bakayım.
Helal be.
Eline sağlık.
Süperdiniz ya. Helal.
Winner winner. Chicken dinner ya arkadaşlar. yirmi kill. Çok güzel. Çok merak ediyorum şu an kaç puan aldık. Yeni başladık rank kasmaya. kırk üç puan verdi. Efsane ya.
Oo, çok iyi.
Gerçekten. Taçta kırk üç puan bulunmaz <laughs> diyemedi arkadaşlar. Çok güzel. Elinize sağlık ya. Çok güzel maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada daha sık ekiple birlikte video görmek istiyorsanız like butonuna dokunmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi Discord'da ve yayınlarıma bekliyorum. Haydi <laughs> eyvallah.